Beklentilerimizi ve stratejimizi konuşmuştuk.
Bir de tabii elektronik reçete bizim için aslında önemli bir yeni durumdu.
Türk Eczacıları Birliği 39.
Ancak elektronik
Dönem 6. Başkanlar Danışma Kurulu toplantısı, Sosyal Güvenlik Kurumu kapsamındaki kişilerin Türk Eczacıları Birliği üyesi eczanelerden ilaç teminine ilişkin protokolle ilgili tekrar değerlendirme yapmak üzere Türk Eczacıları Birliği Merkez Heyeti, Denetleme Kurulu ve 54 Eczacı Odası'nın başkan ve yöneticilerinin katılımıyla 25 Haziran 2015 tarihinde Ankara'da
Çok sıkıntılı bir dönemde bunlar böyle bir şey yaptılar, değiller. Bunun için ben Hatay Eczacı Odası olarak söylüyorum tekrar, uzatılmasına 30 Ağustos da olabilir, 30
Kendi adıma, şahsım adına da söyleyeyim, kesinlikle istemiyorum.
gerçekleştirildi.
Sosyal Güvenlik Kurumu'yla hiçbir şartta protokol yapmamayı öneriyorum. Çünkü Sosyal Güvenlik Kurumu bu kafayla, bu zihniyet
Türk Eczacıları Birliği Başkanı Eczacı Erdoğan Çolak toplantının açılışında bir konuşma yaparak süreci değerlendirdi.
24.500 eczanenin ve serbest eczacının ve onların temsilcisi olarak bizlerin bu protokol döneminde en öncelikli talebimizin ve beklentimizin eczacının üzerindeki ekonomik ve bürokratik basıncın ortadan kaldırılmasıydı. Eczane ekonomilerine rahat nefes aldıracak düzenlemelerin bir an önce hayata geçmesini talep ediyoruz. Nedeni de yaşadığımız bu süreçte eczacılar ekonomik anlamda ciddi kan kaybına uğradılar. Bu bizim hayati talebimiz. Bu hayati taleplerimizin karşılanmasını sağlamaya yönelik irade ve kararlılığımızın da en üst seviyede olduğunu belirtmiştik. Bu noktadayız. Bu doğrultuda temel taleplerimizin kabul görmesi yahut sürecin tıkanması halinde haklarımızı elde ederek yaşamak ve yaşatmak için meslek birliğimizin öncülüğünde 54 Eczacı Odası olarak ve tüm eczacılarımızla yekvücut şekilde hareket edeceğimizi ilan etmiştik. Yani bir bakıma artık tahammülümüzün kalmadığını, masadan kazanımla çıkmak istediğimizi kamuoyuna duyurmuş olduk. Bu süre zarfında komisyon 3 kez toplandı. Peki bu komisyon toplantılarında neler yaptı? Onları da kısaca sizlerle paylaşayım. Birincisi, hazırlanan protokol taslağına komisyon son halini verdi. Biraz sonra Genel Sekreterimiz bu son hali verilmiş Sosyal Güvenlik Kurumu taslağını sizlerle paylaşacak. İkincisi, 7 Haziran'da yapılacak seçimlerle birlikte hükümet kanadındaki belirsizlik ve seçimin sonucunda ortaya çıkabilecek belirsizlikler nedeniyle Sosyal Güvenlik Kurumu'yla sonucu olmayan görüşmeler yaptı komisyonumuz. Biz de hatırlarsanız Başkanlar Danışma Kurulu'nda söylemiştik. Şimdi bugüne geldiğimizde üzerinde netleşmemiz gereken konu ise protokolün son hali. Komisyonumuz bu nedenle bir Başkanlar Danışma Kurulu yapılmasını bize önerdiler. Merkez heyeti olarak biz de bu öneriyi makul bulduk. Hem süreci birlikte değerlendirmek, çünkü tabloyu görüyorsunuz, kimin kimle hükümet olacağı çok net bir biçimde ortaya çıkmıyor. Satranç oyunu gibi sürekli hamleler değişebiliyor. Bir gün A partisiyle iktidar olunur derken bir ertesi gün B partisiyle yol gidiliyor galiba dediğimiz bir süreci hep birlikte yaşıyoruz. Ama bu süreç çok uzun sürmez tabii. Bir süre sonra taşlar yerine oturur. Biz de Başkanlar Danışma Kurulu toplantısında 7 Haziran seçimlerine kadar protokol görüşmelerini sürdürme, yani aktif bekleme ve daha sonra geldiğimiz bu noktayı değerlendirme kararını zaten hep birlikte almıştık. Şimdi bu değerlendirmeyi yine hep birlikte yapmak durumundayız.
Açılış konuşmasının ardından TEB Genel Sekreteri Eczacı Harun Kızılay, yeni dönem SGK protokolü için talepler başlıklı bir sunum yaptı.
Sayılacaktır ibaresi vardı. Burada kesin olarak tespit edilecektir ibaresini getirmek istiyoruz. Ayrıca bu işlemin tamamlanmasından sonra kuruma yapılan şikayetlerde veya kurum tarafından yapılan incelemelerde ilacın alınmadığına ilişkin hasta beyanları dikkate alınmayacaktır.
Protokol komisyonu üyeleriyle birlikte son hali verilen taslak metnin maddelerini detaylı bir biçimde anlatan Kızılay'ın ardından Eczacı Odası başkanları birer konuşma yaptılar.
Eczacılar sorumlu tutulamayacaktır diye de bir buraya ibare getirerek bu elektronik reçetelerden sonra
Biliyorsunuz 24.500 eczaneyi ilgilendiren bir protokol bu. Tek alıcı Sosyal Güvenlik Kurumu ve onlara ilaç veren eczanelerimiz var. 30 Haziran diye bağladık ama 7 Haziran'da yapılan seçimlerle birlikte bir belirsizlik süreci de devam ediyor. Biz de bu belirsizlik sürecinde eczacı odalarımızla eczacıların çıkarlarını koruyan ve ilaç alım koşullarını belirleyen bu protokolün daha iyi noktaya taşınması ile ilgili taleplerimizi olgunlaştırdık. Biliyorsunuz bir başkanlar danışma yaptık. Önce bir çalıştay yaptık. Arkasından bir başkanlar danışma yaptık. Sonra bir komisyon kurduk ve bu komisyon çalıştı. Sosyal Güvenlik Kurumu ile görüştü ama ortada yeni atanmış bir bakan, Ve değişmiş bir bürokrasi olmadığı için var olanlar da sorunun çözümü noktasında kendilerini yetersiz buluyorlar. Şimdi burada süreci biraz daha olgunlaştırıp buradan bu talepleri nasıl gerçekleştirebiliriz? Bunun için önümüze neler koyabiliriz? Bugün bunu tartışacağız. Nasıl bir tablo çıkar? Onu hep birlikte değerlendireceğiz. Meslektaşlarımızla, oda başkanlarımızla birlikte. Ben inanıyorum ki eczacıyı daha bir arada tutan, çıkarlarını ve hakkını koruyan hem bir protokol taslağının hayata geçmesi hem de birlik ve dayanışmanın öne çıkması noktasında iyi bir toplantı olur diye düşünüyorum.
Açıkçası oldukça kritik bir süreçteyiz. Tabii ülkede genel seçimler yeni yapıldı. Henüz hükümet kurulmadı. Koalisyon kurulması ile ilgili görüşmeler devam ediyor ama eczacıların da bekleyen çok ciddi bir sorunu var. Biz bu protokolü yenileme sürecinde yaptığımız çalışmaların hepsinde süreç sürekli ilgililer tarafından ileriye atıldı, ileriye atıldı. Artık protokolün bitme zamanı geldi. Burada yapılması gereken konu tabii şudur. Bizim bir protokol komisyonumuz var. Komisyonumuz düzenli olarak toplantılarını yapıyor. Yaptığı toplantılarda çok önemli kararlar aldı. Eczacıların beklentilerine cevap verebilecek tarzda bir değişiklik talebinde bulundu. Bunlar öncelikle tabii ki ekonomik talepler. Ama diğer konularla ilgili de çalışmalar yaptı ama karşımızda bir muhatap bulamıyoruz. Dolayısıyla biz dün Türk Eczacılar Birliği Merkez Heyeti olarak bir heyet toplantısı düzenledik. Daha önce de bugün yapacağımız Başkanlar Danışma Kurulu toplantısının yazısını odalarımıza göndermiştik. Şimdi değerli oda başkanlarımız bölgelerini temsilen buraya geldiler. Ben çok önemli bir toplantı olacağını düşünüyorum. Bundan sonraki süreçte eczacıların verecekleri kararlara yol gösterecek bir toplantı olacak. Burada önemli olan birlik ve beraberlik. Buna en fazla ihtiyacımız olduğu dönemdeyiz. Buradan da çıkacak iyi bir sonucun protokol sürecinin çok olumlu etkileyeceğini düşünüyorum.
Biliyorsunuz bu protokol sürecini daha doğru yönlendirebilmek amaçlı bir komisyon kurduk. Bu komisyonda Merkez Heyetinden, Denetleme Kurulu'ndan benim de bulunduğum üyeler var. Artı başkanlarımız var. Komisyon toplantılarını yaptı. Son toplantı sonrasında taslak metnimiz tam olarak ortaya çıktı. 30 Haziran bitiş tarihinin de çok önem arz ettiği bir toplantıydı. Bugünkü başkanlar danışma toplantısında biz taslak metnimizi başkanlara ileteceğiz. Bizim isteklerimizi anlatacağız. Ardından bu tarihin bitmesiyle ilgili nasıl bir yol izlememiz gerektiğini kendileriyle konuşmaya çalışacağız. Protokoldeki esas taleplerimiz ekonomik ağırlıklı. Eczacının sorunlarını çözmeye yönelik bir şekilde ekonomik problemlerini ortadan kaldıracak ekonomik temelli taleplerimiz ön sırada. Zaten ilk görüşmemizde de bunları sunduk SGK'ya. Fakat malum seçim dönemi, Hükümetin ve bakanların belirsizliği bürokratların biraz gevşemesine sebep oldu. Ama biz çalışmaları bırakmadık. Komisyon olarak bir şekilde toplantılarımızı yerine getirdik. Öncelik konular ekonomik. Ama onun ötesinde eczacıyı zor durumda bırakan cezai maddeler, diğer protokol maddelerinde de eczacının lehine yapabileceğimiz en iyi iyileştirmeleri yapmaya çalıştık.
Valla eczacının beklentileri çok fazla birikti. Beklentimiz çok yüksek tabii. Çünkü biliyorsunuz ki eczanelerde büyük bir yangın var açıkçası. Biz yıllardır ilacın ucuz olmasını istiyorduk. Ama niye ilaç ucuz olsun istiyorduk? İnsanlar, hastalar kolay ulaşabilsin diye. Şimdi tam tersi oldu. İlaç ucuzladıkça biliyorsunuz yurt dışından ilaçlar maliyetini kurtarmadığı için gelmemeye başladı. Yine yokluklar yaşıyoruz. Yine aynı kısır döngünün içine girdik. Artık eczacının yaşaması için mutlaka bir şeyler verilmeli. Bu maddi anlamda olmalı. Aynı zamanda eczacının değeri verilmeli artık. Çünkü yurt dışında eczacının ne kadar değerli bir meslek, eczacı olmanın ne kadar değerli bir meslek mensubu olduğunu görüyoruz, duyuyoruz, biliyoruz. Yeni protokolde de eczacıyı rahatlatacak, özellikle iskonto oranlarının genişletilmesi, özellikle hizmet bedelinin yükseltilmesi, eczacıyı daha rahat ve daha huzurlu bir mesleğiyle baş başa bırakacak bir protokol olmasını diliyoruz. Fakat biliyorsunuz ki şu anda koalisyon çalışmaları var. İşte hükümet ortada yok. Ama bizim de kısa bir süremiz kaldı. Tahminim belki de bu hükümet kurulduktan sonraya bırakılacak bir iş gibi gözüküyor. İyi çalışmalarla, iyi mücadelelerle mutlaka eski protokolden çok daha iyi yeni bir protokol imzalanması gerektiğini düşünüyorum.
Valla talepler artık tüm Türkiye'nin bildiği gibi ekonomik talepler. Ama sanırım bugün buradan süre uzatmasıyla ilgili bir karar çıkacak. Ülkenin siyasi durumu protokolü yenilemeye çok elverişli görünmüyor. Henüz hükümet kurulmamış olması, kimle koalisyon yapılacağının bilinmemesi bizim de şu anda elimizi kolumuzu bağlamış durumda. Sanırım bugün buradan bir uzatma kararı alınacak, uzatma kararından sonra kısa sürede kurulacak bir hükümetle artık daha rahat muhatabımızı bularak yapacağımız görüşmeler bu sefer bizim lehimize olacaktır. Siyasi irade zaman zaman koalisyonun kötü bir şey olduğundan bahsediyor ama ben bu sefer protokol işinden çok umutluyum. Koalisyonla birlikte eczacılar için çok daha olumlu bir protokol geleceğini düşünüyorum.
Şimdi eczanelerin Ekonomik sıkıntıları had safhada olduğu için bu protokolde ekonomik olarak çözümlerin yerine getirilmesi öncelikli tercihimizdir. Süreç her ne kadar 5 gün kalsa da devlette devamlılık aynen devam ettiği için bence protokolün çok da geciktirilmesine gerek olmadığını düşünüyorum. Yani yeni gelenle veya eski olanın hiçbir anlamı yok. Devlette devamlılık esastır. Bu yüzden de protokolün bir an önce imzalanıp eczacının rahat bir nefes alması gerekmektedir diye düşünüyorum.
Yani burada daha önceki çalışmalarla daha iyi bir sonuç alacağımızı düşünüyorum. En azından bu konuda protokolde devlet bürokrasiyle oturur iken daha hazırlıklı bir şekilde oturmuş olacağız. Önümüzdeki süreçte yeni hükümetin kurulması, bürokrasinin de daha mantıklı düşünmesine vesile olacağını düşündüğüm için bu çalışmaların eczacı meslektaşlarımızın lehine olacağına inanıyorum. Genel olarak daha önce de bu toplantılar yoğunlukla tartışıldığı için Türkiye'deki bütün eczacıların talep ve beklentileri aslında protokolün içine işlenmiş durumda. Ümit ediyorum ki bu beklentiler masaya karşılıklı oturduğumuz bürokrasi tarafından da engellenmez. Çünkü eczacıların bu gerçekçi olan talep ve istemleri çok büyük maliyeti olmayan ve büyük beklentileri olmayan şeyler. Bu anlamda iyi olacağına
Şimdi tabii ki protokol sürecinin böyle bir noktaya gelmesi baştan, yani protokol imzalanırken düşünülmesi gereken bir noktaydı ama bu noktaya geldikten sonra artık çözüm konusunda bir şeyler söylemek ya da yapmak gerekiyor. Şu an elbette ki eczacıların çok ciddi anlamda protokol revizyonuna ihtiyaç duyduğunu, bir takım iyileştirmeler yapılması gerektiğini söylemeye gerek yok. Herkes bunu açıkça biliyor. Bugün burada yapılacak olan şey elbette ki çok ileri seviyede adımlar atılması yönünde bir karar çıkması ya da bir takım gelişmelerin olmasını beklemek ama bu olayı sadece eczacılık camiası olarak değerlendirmek biraz yanlış olur. Şu an ülkenin gündemindeki belirsizlik dolayısıyla da bizim protokol sürecimiz biraz ilintili. O yüzden burada protokolün bir süre daha uzatılması yönünde bir karar çıkacak gibi gözüküyor.
Biliyorsunuz 3 yıllık bir protokol süreci vardı ve bunlar her sene yenilenerek devam ediyordu. Ve sürecin sonucuna geldik. 30 Haziran'da bizim protokolümüz bitiyor. 1 Temmuz'da protokolsüzlük gibi bir süreç söz konusu. Aynı zamanda ülkenin bir de siyasi koalisyon dönemi var. Şu anda bakanımız belli değil, kimi muhatap alacağımız belli değil. Teb Merkez Heyeti çok güzel bir yeni protokol revizyonu hazırlamış. Harun Bey de bunu bize sundu. Eczacılarımız için hayata geçerse çok güzel maddeler var.
Bu maddelerin hayata geçmesi için biz odalar olarak da elimizden gelen desteği vereceğiz. Çok güzel değişiklikler, muayene ücretinin kaldırılması gibi, bundan kaynaklanan bir sürü ceza işlemler vardı bildiğiniz gibi. Yanlış verilen ilaçlarla ilgili tüm reçete kesintileri söz konusuydu. Şimdi sadece ilaçların kesintisi söz konusu olacak. İlaçların hastaya temin ulaştırılmasıyla alakalı madde var. Biz hasta yakınına veriyoruz ama hastaya ulaşmayabiliyor. Bundan da eczacının suçu vardı. Sahte reçetelerde eczacı suçlanıyordu ama e-reçetede eczacının kesinlikle böyle bir tasarrufu olamaz ama yine fatura eczacıya kesiliyordu. İnşallah bu protokol revizyonu hayata geçirilirse meslektaşlarımıza bir can suyu olacak diye düşünüyorum. Onun için de elimizden gelen desteği vereceğiz. Buradan da protokolsüzlük gibi bir şey meslektaşlarımız için çok zor. Biz kendi bölgemizde toplantılar yaptık, anket yaptık. Meslektaşlarımıza sorduk. %60-70'i protokolün yapılması taraftarı. Ama bir 40'da yine protokol yapılsın ama bizim şartlarımız, kırmızı çizgilerimiz aşılırsa eylemlikte de destek vereceklerini beyan ettiler. Hep beraber göreceğiz inşallah camiamız için hayırlı olur.
Bölgelerindeki eczacıların protokol konusundaki görüş ve önerilerini de aktaran oda başkanlarının katılımıyla devam eden toplantıda sözleşmenin süresinin uzatılması görüşü ortaya çıktı. Toplantı yaklaşık 5 saat sürdü.